Bayramda ne yiyelim, ne içelim, nelere dikkat edelim? Beslenme uzmanımız Şenay Hanım'dan dinliyoruz.
Merhaba sevgili seyircilerimiz. Bugün Ramazan ayının son günü ve yarın Ramazan Bayramı. Herkesin Ramazan Bayramı'nı şimdiden kutlarım. Şu anda Doctors 4 You'dayız ve yanımda beslenme uzmanı diyetisyen sevgili Şenay Hanım var. Hoş geldiniz Şenay Hanım ve bayramınız kutlu olsun.
Sizin de bayramınız kutlu olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biliyorsunuz uzun bir Ramazan sürecinden sonra beslenme düzenimiz eski düzene dönecek ve yarın Ramazan Bayramı. Bizim Ramazan bayramları ailelerle buluşulur, ziyafetler verilir, çok güzel sofralar hazırlanır. Bu durumda bizlerin nelere dikkat etmesi lazım?
İlk önce sizin aracılığınızla tüm izleyenlerin bayramını ben de kutlamak istiyorum. Sizin de dediğiniz gibi bizim bayram sofralarımız çok zengin. Bu zenginliğe kapılıp çok ağır yemek hem eğer kilo vermek istiyorsak onun için zorlayabilir bizi ve hazımsızlık yapabilir, mide krampları geçirebiliriz çok fazla yersek. Dolayısıyla yediğimiz yiyeceklere dikkat etmemiz gerekiyor. Ramazan'da çok kısıtlı beslendik. Öğün sayılarımız azaldı. Şimdi normale geçmeye başlayacağız. Dolayısıyla eski düzenimize geçmek için yavaş yavaş bünyemizi hazırlamak gerekiyor. Belki ilk başta 3 ana öğün, 2 ara öğün yapamayacağız. Sadece 3 ana öğünle başlayabiliriz. Bunun için de her zaman dediğim gibi sağlıklı, dengeli beslenmeyi ilke haline getirmek gerekiyor. En güzeli, en doğrusu bayram sabahında güzel bir kahvaltı ile başlamak. Kahvaltının içerisinde diğer ana yemeklerimizde de olduğu gibi mutlaka ana besin öğelerinin yer alması gerekiyor. Bunlar neler? Protein, işte sebzesi, sağlıklı bir kahvaltı tabağında görmek istediğimiz yumurta olur, peynir olur. Bunlar protein kaynakları. Tam tahıllılardan ekmek, salata yapabiliriz. Zengin yağlardan, iyi yağlardan zeytin kullanabiliriz yanına mutlaka. Mutlaka çay içebiliriz. Özlediğimiz ve bizim sofralarımızın vazgeçilmezi. Güne bizim güzel başlangıç yapmamızı sağlayacaktır güzel bir kahvaltı. Sonrasında da ana yemeklerimizde çok ağır olmayan, kızartma içermeyen, Daha çok fırında yapılmış, buharda pişirilmiş, ızgara olabilecek yiyecekleri tercih etmemiz gerekiyor.
Şenay Hanım, Ramazan bayramının en güzel ziyafetlerinden birisi de tatlılar. Kadayıflar, Kemal Paşalar, işte biz bunları yemeyecek miyiz? Bunlardan mahrum kalmayacağız herhalde, değil mi?
Tabii ki yiyeceğiz. Yalnız sizin bahsettiğiniz tatlıların porsiyonu önemli. Eğer baklava yiyeceksek bir tane baklava yiyebiliriz. Oturup bir kiloyu yememiz doğru olmayacaktır tabii ki. Benim tavsiyem sütlü tatlılardan yana. Kiloyu eğer korumak adına yapılan, takip edilen bir diyet varsa sütlü tatlıları tercih etmek çok daha doğru olacaktır.
Peki biliyorsunuz bizim kültürümüzde bir ısrarcılık var. Her gittiğiniz evde ikramlar, yemekler ve tıka basa yemeye başlıyorsunuz ve rahatsız olmaya başlıyoruz. Bu durumdan sonra akşam yemek yemeyelim mi?
Akşam yiyelim ama ya aç kalmayalım mutlaka. Belki bir sebze yemeği yiyebiliriz. Yanına bir salata ve yoğurtla beraber. Dolayısıyla gün içerisinde fazla hazımsız hissettiğiniz öğünü bertaraf edebilirsiniz. Ama aç kalmak da doğru olmayacak. Evet, çok ısrarcı bir kültürümüz var ama kendimizin de ne kadar yediğine dikkat etmemiz gerekiyor. Sağlıklı kalabilmek, sağlıklı beslenebilmek ve eğer amaç kilo vermekse bunun devamlılığını sağlayabilmek için.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı Şenay Hanım?
Eklemek istediğim şu, şimdi Ramazan süresi içerisinde yavaşlayan metabolizmamızı hızlandırmak için günlük fiziksel aktivitelerimize tekrardan geri dönmemiz lazım. Eğer spor yapamıyorsak bile günlük 45 dakika 1 saatlik yürüyüşler metabolizmamızın hızlandırması için yeterli olacaktır. Eğer işe otobüsle gidiyorsanız bir durak öncesinde inip son kalanı yürümek bile sizi yürümeye yönelten ilk adımlardan bir tanesi olabilir. Oturduğunuz binada eğer merdiven varsa asansör kullanmak yerine merdivenden çıkmak bile sizin o günkü günlük aktivitelerinizi fazlalaştıracaktır. Dolayısıyla mutlaka hareket halinde olmamız gerekiyor. Mutlaka.
Bu verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederim Şenay Hanım.
Ben teşekkür ederim.